Stop! Stop! Stop!
Kurtarmaya gittiği kazazede silahına uzanınca karşılık verdi, bacağından vurup yakaladı.
Stop! Stop! Stop!
ABD'nin Nashville kentinde yaşayan polis memuru işten eve dönüyordu. Bir kaza olduğunu görünce aracını durdurdu. Önce siyah arabaya yöneldi. Bir sağlık görevlisi bilinci kapalı genç kızı çıkarırken annesi feryat ediyordu. Diğer aracın yanına gitti, camdan içeri baktı. Yardıma koştuğu kazazedenin silahına uzandığını görünce önce şaşırdı, sonra uyardı. Yapılacak bir şey kalmayınca ard arda tetiğe bastı.
Stop! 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 Just stay down. Stay down. Put your hands up for me. I got shots fired.
Bacağından yaralanan gencin onlarca olaya karışan bir suç makinesi olduğu ortaya çıktı. Önce hastaneye, sonra karakola götürüldü. Polis memuruysa başarısından dolayı terfi aldı.
Over there somewhere, I don't know, sir.
Yol kavgası çığırından çıktı. Öfkeli sürücü bahçe çapasını kaptı, kayıttaki aracın camına fırlattı, sonra da basıp gitti. Polislere zor anlar yaşatan gencin videosu sosyal medyada viral oldu.
Gade oh! Oh, oh, monsieur est gone. Oh, oh, lui est fort. Monsieur est gone.
Görüntüler Kanada'nın Montreal kentinden.
Gade menottes.
17 yaşındaki genç bilinmeyen bir nedenle iki kadın polis tarafından yakalandı. Polisler onu arabaya yaslayıp kelepçelemeye çalışırken planını yaptı. İki kolundan da tutulmasına rağmen başarılı oldu. Genç parka doğru koşarken montu polislerin ellerinde kaldı.
Oh!
Dakikalarca süren bu kovalamacanın adresi ABD'nin Florida eyaleti. Polisin dur ihtarına uymayan kadın sürücü aracını golf sahasına sürdü. O sırada alanda oyun oynayanlar son anda etrafa kaçarak kurtuldu. Bu olaya rağmen araç durmadı, hızla yoluna devam etti. Tehlikeli yolculuğa cipe başka bir aracın çarpması son verdi. Çarpmanın şiddetiyle araç etrafında bir tur döndü.
Kaza sonrasında polisten kaçan kadın sürücü sinirli bir şekilde aracından çıktı ama polisin kadına müdahalesi sert oldu. Kadın sürücü uyuşturucu kullanmak ve başkalarının hayatını tehlikeye atmak suçlamasıyla gözaltına alındı.
Polis olay yerindeydi. Bu memur üzerlerine gelen aracı fark etti, meslektaşını çekip kazadan böyle kurtardı. Araçtan yol ortasında indi, koşmaya başladı. Son anda durdu. Otobüsün altında kalmaktan bir adımla kurtuldu. Kontrolden çıkan kamyon giderek yaklaştı, yol kenarındaki araca çarpıp hurdaya çevirdi. İki polis de çok şanslıydı. Lastiği patladı, aşağı indi. Polis de kadına yardıma gelmişti. Bu araç son sürat geldi, kazaya yol açtı. İkisi de can havliyle kaçıp kurtuldu.